Kıyan'ın ve Tukuz'un hayatı burada geçti. Zamanla birçok çocukları oldu. Kıyan'ın çocuğu daha çok, Tukuz'un çocuğu ise daha az oldu. Kıyan'dan olma çocuklara Kıyat dediler. Bir kısmına Tukuzlar dendi. Bir kısmına da Türülken dendi. Yıllar yılı bu iki yiğidin çocukları Ergenekon'da kaldılar. Çoğaldılar, çoğaldılar, çoğaldılar. Aradan 400 yıl geçti. 400 yıl sonra Ergenekon'da hem kendileri hem de sürüleri o kadar arttı ki ülkeye sığmaz oldular. Bu yüzden toplanıp konuştular, çare bulmak istediler. Dediler ki, atalarımızdan duyardık, Ergenekon'un dışında geniş yerler, güzel yurtlar olurmuş. Eskiden oralar bizim öz yurdumuzmuş. Dağların arasından çıkılacak bir yol arayıp bulalım, çıkıp buradan göçelim. Ergenekon'un dışında kim bizimle dost olursa dost olalım, kim düşman olursa vuruşalım. Böyle konuşup karar verilince Ergenekon'dan çıkmak için bir yol aramaya başladılar ama bulamadılar. O zaman bir demirci dedi ki, bu dağda bir demir madeni var, yalın kata benzer. Madenin demirini eritsek bir yol olurdu. Hep birlikte gidip demir madenini gördüler. Demircinin sözlerini de beğendiler. Dağın geniş yerine bir kat odun, bir kat da kömür dizdiler. Sonra da dağın erişebildikleri her yanını bir sıra odun ve bir sıra kömürle doldurduktan sonra 70 deriden 70 körük yapıp 70 yerde kurdular. Odunlarla kömürleri ateşleyip körüklediler. Tanrı'nın yardımıyla demir dağ kızdı, eridi, akıverdi. Bir yüklü deve çıkacak kadar yol oldu. Sonra gök yeleli bir bozkurt çıktı ortaya. Nereden geldiği bilinmeyen. Bozkurt geldi, Türk'ün Kağan'ının önünde dikildi, durdu. Göktürklerin o zamanki Kağan'ı Kıyan soyundan gelme Börteçine'ydi. Herkes anladı ki yolu o gök yeleli Bozkurt gösterecek. Bozkurt yürüdü. Ardından da TürkMilleti. Ve Türkler Bozkurt'un önderliğinde o kutsal yılın, kutsal ayının, kutsal gününde Ergenekon'dan çıktılar. Ergenekon'dan çıktıkları sırada Börteçine bütün illere elçilerini gönderdi ve Ergenekon'dan çıkıp geldiklerini bildirdi. Bunu kimi iyi karşıladı ve boyun eğdi. Börteçine'yi kendi hakanları bildi. Kimi de iyi görmedi, karşı çıktı. Onlarla savaşıldı, Göktürkler hepsini yendiler. Türkler o günü, o saati iyi bellediler. Bu kutsal gün Türklerin bayramı oldu. Her yıl o gün büyük törenler yapılır. Bir parça demir ateşte kızdırılır. Bu demiri önce Türk Kağan'ı kıskaçla tutup örse koyar, çekiçle döver. Sonra öteki Türk beyleri de aynı işi yaparak bayramı kutlarlar. Türk devletini dört bir yana egemen kıldılar.